Nasıl gidiyor?
Efendim, çok şükür e, Ramazan aylarının vazgeçilmezi olan e, Osmanlı macunu, çilekli, orman meyveli, muzlu, böğürtlenli, limonlu, içerisinde kırk bir tane bitki e, meyvesiyle olan güzel bir karışım. Yani bin yıllık bir geleneğimiz, tarihi Osmanlı macunu. Bolu'da e, şu anda e, gerçekleştiriyoruz çalışmamızı. Hani güzel bir
İftardan sonra satışlar nasıl?
İftardan sonra e, dün akşam çok bir şey yoktu. Havalar soğuk olması. İnşallah havalar güzelleştiği sürece işler açılacak.
İlgi var mı yani Osmanlı macunu?
Tabii ki Osmanlı macunu ilgi var. E, tarihi yaşatıyoruz burada. Çocuklarımıza e, yeni adet, yani eski adetlerimizi öğretiyoruz. Güzel bir gelenek. yirmi yıldır yapıyorum bu işi. Evet, yirmi yıldır bu işi uğra- uğraşıyorum.
Çok dolandım.
Evet. Hazır Osmanlı macunumuz. Al bakalım. Afiyet olsun.